Kadın Meclisimiz çalışmalarına başladı. Yani yeni yönetimle birlikte Kadın Meclisi de çok heyecanlı. Özellikle bu süreçte 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın çağrısıyla birlikte başlatılan yeni süreçte barış ve demokratik toplum çağrısıyla birlikte yeni bir sürecin başlaması herkesi heyecanlandırdı. Bizleri de heyecanlandırdı. Kadınları, bütün toplumsal kesimleri aslında bu sürece dahil olmaya bu heyecan bizi itiyor. Özellikle bu çağrıyı ve bu süreci çok değerli buluyoruz. Hem il düzeyinde hem ilçeler düzeyinde kuracağımız kadın meclislerimizle birlikte örgütlenerek hem kadın özgürlük mücadelemizi devam ettireceğiz hem de bu süreci örmede, inşa etmede biz de yer alacağız. Biz üzerimize düşen hani kadınlar olarak görevimizi bu süreç içerisinde biliyoruz. Bu sürecin artık bir barış süreci, silahların sustuğu, demokratik siyasetin artık bu süreci götüreceğini biliyoruz. Bu anlamda da hem demokratikleşme sürecinde hem de kadın özgürlük perspektifinden oluşturulacak bir demokratik toplumu oluşturmada bizlere çok rol düştüğünün farkındayız. Yani kadınlardan Sayın Öcalan'ın zaten çok fazla beklentisi var yıllardır. Onun hem çağrılarında hem mesajlarında hem yazdığı savunmalarında, kitaplarında kadına ne kadar önem verdiği, kadın özgürlüğüne ne kadar önem verdiğini, kadınların örgütlenmesi gerektiğini ve kendi geleceklerini kurması gerektiğini her zaman söylemiştir. Kadınların bu anlamda yolunu da açmıştır. Biz bunu çok değerli bulduğumuz için bu çağrılara, bu mesajları çok olumlu karşılıyoruz, heyecan verici karşılıyoruz ve bunun gerekliliği neyse yerine getirmek istiyoruz. Bu hem bir toplumsal anlamda hem de kadınların kendi geleceğini kurması anlamında bir inşa süreci. Yani biz bu çağrıya bir müzakere ya da işte devletin baktığı gibi işte silahlar sussun diye değil, bir demokratik toplumla birlikte yeniden bir inşa, toplum inşası paradigması olarak bakıyoruz. Bunun için de örgütlenme çalışmalarımıza hız verdik. Hem ildeki kadın meclisimiz çalışmalarını genişletmeye başlattı. Her ilçede bir kadın meclisi oluşturacağız. Amacımız daha çok kadına ulaşmak, daha çok kadını örgütlemek, daha çok kadın özgürlük fikriyatını, perspektifini, paradigmasını topluma anlatmak ve öyle bir toplumsal inşa süreci yaratmak. Bir karar aldı Genel Merkez Kadın Meclisi, kadın buluşmaları ilgili kadın buluşmaları kararıyla birlikte kadın gazetecilerle bir araya geldiler. Alevi kurumlar, inanç kesimlerindeki kadınlarla birlikte bir araya geliyorlar. Kadın kurumları, kadın örgütleriyle, feministlerle bir araya geliyorlar. Biz de onların yerel ayağı, yani illerde bunu da yapmaya devam edeceğiz, kadın buluşmalarını. Sayın Öcalan kadınların özgürleşme yolunda çok yoğunlaşmış bir lider. Yani kendisi kadının üzerine çok değerlendirmeleri var. Kadın tarihi ve jineoloji üzerine. Yani kadın bilimini öneren bir liderliktir. Ve devamında kadınlara şunu da söylüyor. Yani hani bir aydınlanma süreci yaşayın, bir kadın rönesansını yaşayın diyor. Yani biliyorsunuz rönesans bir aydınlanma sürecidir. Yani orta çağ karanlığından aydınlığa çıkmadır. Yani eğer siz kendi haklarınıza sahip değilsiniz, bu kadar kadın cinayeti artmış, öldürülüyorsanız, çocuklar artık öldürülüyorsa, kadın şiddeti, kadına yönelik şiddetin bu kadar arttığı bir süreçte bu karanlıktan çıkıp bir rönesansa, aydınlanmaya ihtiyacı var kadınların ve toplumu da aydınlatmaya ihtiyacı var kadın perspektifinde. Yani böyle bir toplumsal çöküşün olduğu bir dönemde biz kadınların bu toplumsal inşada birinci derecede özne olması durumundayız. Yani kadın rönesansından kastını biz böyle okuyoruz. Toplumu da değiştirecek olan kadın olduğunun çok bilincindeyiz. Yani öncülük yapacak olanın kadın olduğunun çok bilincindeyiz. Evet, toplumun her kesimine bir çağrı var. Yani bütün inanç kesimlerinden tutun emek cephesine, sınıfsal olarak bütün kesime çağrı var. Ama kadının özgürleştirmediği, kadının özne olmadığı bir toplumda ilericilik, demokrasi, demokratik toplumdan da bahsedemeyiz. Toplumsal barış dediğimiz ya da barışın toplumsallaşması yine kadının üzerinden gitmelidir. Erkeklerin yaratacağı bir toplumsal barış ya da barışın toplumsallaşması olamaz tek başına. Kendi tabanımız, yani DEM tabanıdaki halklar ve kadınların partisine ve bu sürece ve Sayın Öcalan'ın açtığı yola inancı tam, onu söyleyeyim. Ha, güvenmediği sistemin kendisi. Neden? Çünkü hani artık yüzyıllık sorunlar var ortada, Kürt sorunundan tutun da demokrasi sorununu yaşıyoruz bugün. Yani bu demokrasi sorununu yaşıyorsak kadınlar bunu da görüyor. Yani hani bir taraftan evet bir barış yapalım ama bir taraftan da kayyum atanan, işte belediye başkanlarının tutuklandığı ya da işte her gün insanların tutuklandığı bir ortamda insanlar sisteme güvenmiyor. Yani devlete ya da siyasal iktidara şunu söylüyor: sen barış diyorsun, evet daha refah, daha Kalkınan bir ülke istiyoruz. İşte silahların susmasını istiyoruz diyorsun ama bunun karşılığında yaptığın demokratik açılımlar değil bunlar diyor. İnsanlar bu güvenmediği nokta bu. Sordukları ve güvensiz oldukları kadınların bu. 10 Nisan'la 30 Nisan arasında İstanbul'da bütün ilçelerde ev ev gezerek genel başkanların bir mektubu var. Bu mektubu giderek gittiğimiz evlerde sadece verip değil, oturup sohbet ederek. Aslında bunun amacı biraz süreci anlatmak, süreci kavratmak. Kimi sorular varsa kafada bunları cevaplamak. Genel bir çalışma ama biz kadın meclisi olarak da içinde yer alacağız. Çünkü bu hani sadece kadın, erkeklerin yaptığı bir çalışma değil. Kadın erkek biz geleceğiz. Ama mesela kadın meclisimiz de kadın toplantıları alarak, yani evlerde kadın toplantıları alarak bu mektuplarla gidip süreci anlatacağız. Bunu anlatırken de kadınların neden öncü olması gerektiğini, kadınların toplumu demokratikleştirirken geri durmayıp öncüsü olması gerektiğini ve kadın kazanımlarını geri alacak yerden ve kadının kendini özgürleştireceği yerden bu işin içinde olması gerektiğini anlatacağız. Bu barış ve demokratik toplum süreci hepimizi aslında tarihsel bir sorumluluğa davet eden, Sayın Öcalan'ın aslında hem tarihsel olarak hem de demokrasi adına böyle bir süreçte bir yeniden bir toplum inşası ile sürecin müdahale ettiği bir dönem ve çok değerli, çok anlamlı, çok büyük. Başarıya ulaşırsak gerçekten hem bu topraklarda çok şey değişecek. Hem demokrasi adına, hem halklar adına, hem de birlikte yaşama iradesini, yani eşit ve özgür bir şekilde tüm toplumsal ve inanç kesimleriyle birlikte yaşama iradesini ortaya koyan bir anlamda bir kuruluş paradigmasıyla böyle bir süreçte yer almak çok tarihsel. Bu anlamda kadınlar, biz kadın olarak bu süreçte eğer gerçekten bunun başat bir şekilde öznesi, öncüsü olursak bu tarihi süreçte biz de buna imza atmış olacağız.